Güldür Güldür'de en çok neye gülüyorsunuz?
Gülmeye.
Aile ortamında gülüyoruz. Bayanlardan Rut, Rutkay Aziz, o da güzel.
Bilal karakterinin skeçlerinin bütün hepsini seviyorum.
Her şeyine gülüyorum. Vallahi bir tane bayan var. Şöyle burnu hafif uzun olan bir bayan var.
Yeter Hanım'ı çok seviyorum.
Sorulan sorular var ya. Ali Şen'in o soru sorular en güzel onlar. Şevket e, Hoca var ya, neydi? E, pijamalı Şevket Hoca. <laughs> Eşortmanlı Şevket Hoca en güzeli o.
Hareketli o kel kafalı adam çok güldürüyor beni. Bir de onun eşi vardı ya bir tane. Bağırıyor böyle gırtlak sesi falan, ses tuhaf. Ali Sunal hoşuma gidiyor o şeye basması.
Şevket'e çok gülüyorum. Bir de İsmail'in karısının adı neydi ya?
Özellikle Erdem'in surat ifadelerini çok gülüyorum.
Bütün karakterleri çok iyi. Özellikle Bilal ve e, hangisiydi o şey kel olan <laughs> Alper Kul.
Aralarda kesiyor olması, zile basması zaten en büyük komiklik orada.
Onu evet.
Hataları gene güldürel bir yüzle teşrif ediyor insanlara.
İsmini bilmiyorum da hani bir tane kilolu adam var ya.
İbrahim.
İbrahim, aynen, İbrahim'e çok gülüyorum abi ben ya.
Geçenlerde bir yakınım hastaneye yattı. Onu izlemeye gittik, onu bulmaya gittik. Onun yakını olan kişi, yani bana da yakın, dedi ki annemi hastanede, e, e, kolunu ve bacağını hastanede e, tedaviye almışlar. Annem iyi. Ya tamam da annenin sadece bacağı koluysa tedaviye alırlar mı? Biz buna hastanede gülmeye başladık, doktorlar da gülmeye başladılar. Güldür Güldür de Ali Sunal'ın e, oynadığı bir dizi. E, bunu da izledim ve onun bir de kız kardeşi var zannedersem sanatla ilgilenen. İsmini çıkaramayacağım. Bunları da seviyoruz. Artı babasının da kitabını da okudum. Yani bir insanın bacağı kolu tedaviye alınmaz. Siz de olsanız gülersiniz.